Onun da hakkı var burada.
Kimin hakkı var?
Tavaf ediyor. Benden ötürü.
Sen şimdi kaç yaşındasın abla?
doksan beş.
doksan beş.
Altı, altı oldu ama.
Nerelisin?
Kim ben mi?
He.
Artvin mi?
Artvin'in neresi? Ba- Bakayım hepsini bilebileceğim mi?
Bilmem.
Hangi köyden?
Hanlıköy.
Hanlı. Hanlı'da akrabalar var mı şimdi?
Dolu. yirmi, yirmi beş tane vardı.
Kimler onlar? Hele bir say bakalım.
İşte o şeyden yukarı.
Hanlı köyü. Hantuşet mi bunun adı?
Han, han varmış orada da Hanlıköy diyorlar.
Hanlı. Senin orada çocukluk arkadaşların var mı? Çocukluktan kimler var?
Herkes ölmüş, gitmiş, gitmiş. Bir ben doksan. Daha fazladır ama. on beş yaşında geçti. on beş. elli sekiz. Değil mi? yetmiş sekiz sene beraber dedik Emine'yle.
Bu Han
on beş, on beş sene de üstüne koy işte oradan yok.
on beş yıl Hantuşet'te yaşadın, he? on beş yıl. O zaman senin orada tanıdıkların çok olur. Onlara bir selam vere selam göndereceğim ya, senin burada videonu çekip onlara göndereceğim. Kimler var orada? Bildiğin. Akrabalar var mı? Dayıngil, Emingil,
Daim gel Kötesrit'e.
Kotetris. O Koçali nerede? Koçali?
Koçalı istasyonunu okuduğu yerde.
Ha,
Kötesrit'e.
Kotetris'te.
Öyle biliyorum.
He. E, Hantuşet'te senin kimler var akraban? Senin yaşında arkadaşların var mıydı?
Ben akrabalarım çok vardır ama sağ kurcalanıyor ben de.
He, sana şey pek seninle iletişim yok. Evlendikten sonra koptu o zaman.
Yok, ben o namaz kılıyorum ama ondan zıt kalkmıştı ben.
He.
Yedi yaşındaki başladı ama babam severdi, milletin gözü götürmez.
He.
Nur çağırırdı, Nur'dan da sonra var ya bu.
Nur, Nur, Nur. O ki dedi ki,
Estağfurullah abicim, hoş geldin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun abi?
İyi. Videoya alıyorum. Konuşmalarını bakıyorum nasıl.
çocuk nasıl?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Çocuğun nasıl diye.
Ha çocuğum iyi iyi. İyi anneciğim iyi, çocuğum iyi. Çocuğum iyi. Sen nasılsın?
Diyelim çocuk nasıl?
İyi iyi, çok iyi. Ellerinden öper.
O yani çorap sokacağım bize eğlen.
<laughs> İyileş.
Çorap mı? Ha? Tamam sen iyileş. Sen iyileş de ört çorap, tamam mı?
Bak doğdu çocuk da,
Buldun mu Mehmet Ali?
Namaz kılacak orada.
Kim?
İşte orada bak odasında.
çocuk doğdu da
Saniye yemek yemeyecek mi?
Ha.
ağladı durdu. Meme yok yeme.
İsrafil abi burada da oturuyoruz.
Kalbinde meme yok.
Hmm.
Meme yok kalpten.
Sen iyileş, iyileştikten sonra abla. Millete şimdi çorap sözü verirsen iyileşmezsen olmaz. O zaman hakkın kalır.
Bilmem işte.
Derler ki ee, bana...
O çocuktan öyle duydum sonradan ki memesi yoktu ki yeme.
Hmm.
O iyi günler görecek doktor.
Gene bu şey, yan tarafta bir Ahmet amca var. Ne yatıyor ne kalkıyor.
Hmm.
Allah.
İle ilaç yapmış şimdi adam akıllı
Ayakta yat Ahmet amca diyorsun.
Gülbeyaz teyze.
anasını yıkatmıyordu.
Üşüyorum diyor.
İlaç içeceğiz, oldu mu?
Hemşire hanım ilaç verirken de şey yap.
İlaç. Hadi kalk otur. Hap yutacağız.
Gider.
Hadi hap, hadi kalk. Nasıl yine? Hep içiyorsun ya zaten.
Nasılsa diyorum çocuk nasıldır diyor ki anasından hatırlamış diyor.
Hemşire ben aşağı ineyim. İsrafil abi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ona
Kendinize iyi bakın.
Ha.
hanımına selam söyle.
Tamam aleykümselam anneciğim, daha gitmeden görüşeceğiz. Buradayım ben daha.
İki iki yutturacağım. İki yut, iki sonra getireceğim.
Tamam hadi görüşeceğiz.
Görüşürüz. Sağ ol.
İkisini bir yut şimdi, ikisini sonra getireceğim. Tamam mı?
Aa, bu dört tane mi?
Sen boş ver sayısını. Hadi yut. Ya bak Gülbeyaz teyze, boğazına doğru koyuyorsun, öğürüyorsun sonra. Yut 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 yut.
Tek tek zor oluyor herhalde.
Vallahi hiç içemiyor ki ya, hiç.
<laughs>
Biraz daha su al. Hadi güzelim, biraz daha iç suyu.
İyi içti ilaçlarını.
Gelen bize var yaradan Allah çocuğa
Sen otur otur böyle biraz. Bir daha geleceğim ben.
Ha?
Bir daha ilaç içeceğiz.
Elazığ'ı vermiş doktorun birine ki yapmış, takmış.
Geleceğim ben.
Emzik gibi ağzına getirmiş vermiş ki. Bu memlekette, bu diyarda kim yedi yaşından sonra namaz kılıyorsa onun duasını yetiştirelim ayağı. Ağlamış doktor.
Ya memeyi götürüyor. O duayı da ediyor. Diyor ki, aman yarabbi. Anasının yanına gidiyor, oturuyor.
Kime anlatıyorsun?
Ayağını okuyor.
Kimi?
Abu buraya geldi ya çocuğun çocuğu.
He. Boş ver onu. Sen Hantuşet'ten biraz bahset.
Antişette yoktu.
Be, e, e,
Tabii, tabii bibimin oğlu var. Tamam.
Emi nereli Emi?
Emine benim, benimdir o.
O nereli? Verhunal mı?
O da Hanlı köyünde.
Emi.
Ee,
Yok, Mülezim Emi, Mülezim. Mülezim Pehlivan nereli? Hatırlıyor musun nereli? Nereli? Senin herifin nereli?
O da şey, o da Hanlı, Hanlı köyü.
Görüyor musun?
O Hanlı değil, o Verhunallı, Karaağaçlı.
Bir daha içeceğiz.
Aa,
Bir daha içeceğiz.
Verhunal.
Karaağaç, Karaağaç. İki ettim oralardan da.
Karaağaç'ta evize hiç gelinken oraya gittin mi
Gidiyor içinde.
Tam azıcık durduk ya.
yoksa sen direkt Muş'a mı geldin?
Aç dedi.
Azıcık durduk ya.
Musa geldi.
Azıcık durduk.
Azıcık daha daha.
Muş'ta mı evlendin?
İskender Sayın Musa getirdi diyor.
Azıcık durduk. İçeceğim sonra bir daha geleceğim.
İskender dayı mı?
Bir daha var.
Ee,
Doktor çok ilaç yazmış sana.
Abo! O tatlı bir gözünde de.
onun adını kaybetmeyesin.
Hadi. Bir bir yut.
Kimin?
Hadi yut, elimden al da yut işte.
Allah izin etti koç
Yut şimdi.
oğlan olduysa ona İskender Pehlivan takar.
Tamam yut. Boğazına koyma Gülbeyaz teyze. Öyle bak midem bulanır.
E, İskender var ya bizde.
Normal ağzının içine koy.
Ce
Biz, biz eskiden yok idi.
Cevat Emin'in oğlunun adı İskender ya.
İç şimdi.
Kimi?
Cevat Emi.
O ona ben koydum.
İskender'i mi?
<laughs> Ne Ultilerim ne dersem koyardılar da.
Açın. Evet.
Zaten ikiye dedi ki bacı diyecek
Açın.
Bunları içmezsen hastaneye yatarsın.
çocukların adını.
Hadi yut.
Çocuk da onun içinde onu dedi.
Hadi güzelim.
Bir daha.
Ha şimdi Verhunal'da kimin var abla?
Ha?
Yut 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 yut.
Verhunal'da kim var? Akraba.
Kına Bibi var.
Kına Bibi. Soyadları ne onların? Biber mi?
Kime?
Çok su iç, çok su iç.
Kına Bibi.
Kına Bibi İskender Dağı'nın bacısı.
Sonra bir daha, hayır kusma.
He.
Gülbeyaz teyze bak kusma.
Ne diyorsun?
Gülbeyaz teyze kusmayacaksın. Bak yapma böyle.
Kusarsan ilaç olmaz.
Şeyden geçti ne diyeyim?
Kına Bibi var, Lazerli Bibi var.
Tutacaksın biraz kendini ama bugün ne içirsek kustun sen. Yemeği yiyince kusmuyorsun, ilacı içince kusuyorsun.
Yok var
Hmm.
İşte
Bak bir daha kusarsan hastaneye göndermek zorundayım seni.
Dedim oranında.
Tamam mı? Anladın mı beni? Bir daha kusarsan hastaneye göndereceğim.
Bibilerimiz var.
Kimin üstünde
Var zaman zaman
Kına Bibi. Başka?
ver ver
Başka kim var? Kına Bibi.
Beni anladın mı?
Anlat.
Ne bile gelin.
Neymiş?
ya
Bir daha
Hı hı.
canım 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 yavrum.
kusarsan hastaneye gidecekmişim. Evet, mecbur. Götürmek zorundayım seni.
Hı hı. Sen gençken çok mu güzel idin abla?
Güzel olmaya çok güzel idim de ağlardım, güzel dediler de
He, zoruna mı giderdi?
zoruma giderdi.
Niye, kim diyecekmiş?
Niye diyeceksiniz?
Demeyin.
Size ama babam var benim.
He.
Size kalmış mı? Kalmışmışmış. Öyle, öyle dermiştim.
Size mi kaldı? Hmm.
Yalan değil.
Emiyle nasıl görüştünüz ilk?
Eskiden adet yok idi herhalde.
Yok muydu?
Bektaş dayı yetti. Ki bahçesine geçse namaz kılamaz çocuk.
He.
O, o istedi bir şeyi var idi. Kimsesi babam vermedi yana. Kendi köyümde vereceğim ki şeydi.
Bektaş dayı kim? Neyin olur?
Ana, anamın şeyi, kardeşi.
Kardeş. He, öz dayın.
Öz dayı.
İskender Pehlivan neyin oluyor?
Pehlivanda Ferhat dedenin oğlu.
Mevlüt dede mi?
Ferhat dedenin oğlu.
Ha, Ferhat dedenin. He.
Ee,
Ferhat dede.
Güzel dedeyle de
Hantuşet'le Verhunal yakın mı birbirine? Çok mu yakın? Yürüyerek gidilip geliyor mu? Gelebiliyor mu?
atıyla yarım saat çekme.
Oo, Atina'nın yarım saatse uzak.
Yani
Sen at binebiliyor muydun?
atın süvarisiydi Nevzat dayıyla ben.
Vallahi mi?
<laughs> Nevzat dayı süvariydi. Dedi ki Reza bak dadaya salmış. Çocuklar iş var. Sen ona alış. Nerede alışın? Dedi ki Meşah Hoca'nın Laz ekmiş Yusuf Emmi gider bize. O da yeri.
Orada atın yıralından tut, Fato'yu bindir ileri ki o haindir, etmez.
Fato kim?
Emican'ın kızı, Yusuf Emin'in kızı.
He. He.
Ondan sonra sen onu gezdir, gezdir, o sanır o ki de der ki biraz daha o sandı ki bir ben at mı çekeceğim? Hainlandım artık. <laughs> Sonra artık götürdüm orada bir armut kütüğü var idi. O İskamli'den biraz ip ağaçtı.
Hı.
Boysuz. Onun üstüne çıktım. Eğri de vurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Beni Yavuz'un sırtında şimşek gibi gezdireceksin. Ya Rabbi sana güzel şeyini.
Atın adı neydi?
Yavuz.
Yavuz at. Ee, güzelmiş.
Yavuz ama mübarek adam ya hayvan ediler. Nazardan yediler.
Hı.
Çok Yavuz'u.
Nevzat dedenin atı var mı? Atının adı neydi?
Onun atı yok idi.
O da Yavuz'a mı bineriydi o da?
E, gelirdi ki talebe günü atı bine filan yere gidecek.
He.
Ses vermezdi. Ağladım, dedim ki yani bu kardeşin sonundan atı istiyor, ses vermiyorsun. Ben böyle şeyi hiç sevmiyorum. İçim ağrımıyor, dolmuş taş gibi. Oturdu bir ağladı. Dedi ki oğuldan da olan merhamet hiçbir yerde yoktu.
Kim? İskender dede mi?
Git Nevzet'e de ki bir şeyi Katolik atı arpa versin. İstersen şeye gitsin Rusya'ya.
Hı.
Git böyle dedi. Gittim. O da baktım ki işte dağın içi çekmiş. Rahmet canlarına. Dedi ki Ali'ye ben diyelim ki atı gönder şeyle çocuğuna bir yere gideceğim. Bana dedi ki ben anaya soruyorsun. At da sana, bacı da sana, aranda ben. Git, al, bin, götür, nereye gidersen git. Babam öyle hain değildi.
Ali soyadı neydi? Demiral mi?
Ali Demirel. Babamın adı.
Lakabı var mıydı?
Ali Demirel.
Kardeşleri var mıydı?
İşte Yusuf Emmi onun kardeşi. Şuayb Emmi onun kardeşi. Öz.
Hep Hantuşetli mi bunlar?
Bizim evin milleti.
He.
Da Osman'ın mütevaridi, o da onların anadan ayrı, babadan bir. Anası ayrı.
Hmm.
Da Abdi dede varmış, Abdi'ye koyuyorlar adına. Abdigildir bunlar. Sonra
Sonra evlendin mi?
buradaki bir tane oğlan vardır şeyden, bizim köyden işte. Bibimin, dedemin torunudur o.
Nerede?
Şeyde, bizim köyde o da babam gibi.
He.
Onun da adına babam koymuş adını işte. Yetimimiz demiş ki ben bakacağım buna. Büyüyor artık biraz okuma öğreniyor, Kur'an'ı öğreniyor da. Başlıyor, ağlıyor ki niye babam yoktur? Kim öldürdü babamı diye gideyim ben de onları öldüreyim. Tabii.
Adı ne onun? Kim idi o?
Koçalı.
He, o Çalı.
Koçalı'ya söylüyor. Koçalı kendi kendine söylüyor.
Hmm.
Azandı.
Sen kaç yaşında evlendin abla?
on beş yaşında.
on beş yaşında.
on beş elli sekiz sene beraber durduk. O, o, on beş, on beş dakika koyarsa ne eder işte.
İşte eder bir. Sen yetmiş sekiz sene diyirdin ama.
yetmiş sekiz sene.
Hmm. Ee, hemen Muş'a mı geldiniz yoksa orada yaşadınız mı?
Ama onu hemen yaş. Hamam Muş'a geldi.
Evlendikten sonra.
Elli bir sene mi sürdü iyice bilmem ama Muş'ta. Çok durdu orada. Pancar ektik, kavun ektik, karpuz ektik. Çok vergili diyorlar.
Muş'ta nereye gittiniz?
Muş'tan da sana yana geldim ben.
<laughs> Yok, Muş'taki köyün adı neydi?
Ha?
Muş'ta hangi köydü? Köyün adı neydi?
Sana yana nereye isterse oraya.
Yok, Muş'taki hangi köydü? Muş'ta köyün adını hatırlıyor musun? Muş'a geldiniz ya. Oraya ne der? Ne diye?
Ev, evra.
Evran köyü. He, aferin. Hatırladım. Evran. Evran'da çok herhalde çok Şavşetli varmış.
Kalp, öyle kalp diyor ki yemeğine doyamazsın.
O zaman. Evran'a gelmişler, Sakavi'ye gelmişler, Şavşetliler. Elece dolmuş oralar.
Sakarya'da da var, Bursa'da da var.
He. E onlar sonra Cemil, Cevat, Mülezim üç kardeş miydi? İskender'in oğulları. Onlara hep sen mi baktın?
Ben çocuk idim onlara.
Onlar çocuk muydu?
Ben namaz kılıyordum. Yedi yaşında ağladılar ki başladı namaza duracak. Baba bizi köye bırakmaz ki namaz kılıyor.
Kim?
Babam benim.
He. Sen Cevat Emi'ye baktın mı?
Ona lanet yüzüne, dersine baktım ona. Ona halal olmaz. Gözünü yakardım öyle.
O da parmakları kesilmiş. Şekerden.
Tekede
Şeker hastalığı varmış, parmağını kesmişler.
bir saniye ucundan kestiler bir şey var.
He, bir tane.
Allah iyilik versin.
Amin. Sonra Cemil. Cemil'den razı mıydın? Cemil iyi miydi?
Cemil, ben karılar vardı, köye giderdim karıları görmeye de. Dedi ki un eleyir ama bakayım nereye gidecek baba. Demiş ki niye dalacaksınız? O bir gelin, gelinler soğumuş görmeye gidecek.
Gitmeni istemiyor yani. He.
Gitmem baba, gitmem dermiş. Biz de ekmek pişirirdim biz.
Tirdiler pişirirdim. Yumurta pişirirdim. Doldurdum. Selam, selam var idi.
Sonra Cemil'in kaç çocuğu oldu?
Yedi tane.
Aynur, Ayşe, Meyrem, İrfan, Nuray, İsmail, İsrafil. Bunlara da mı sen baktın? Hepsine.
He he.
Aynur öldü ama herhalde.
Aynur öldü ama güzel idi ya.
He.
Kara kaş kara göz.
Kime benziyordu? İrfan'a benziyor muydu?
İrfan da vurun ninani.
<laughs>
Seslerine kurban olayım.
Tadı burun.
Ana canım.
Maşallah iyi de iyi.
İşte dünyaya da. Şimdi dedenin babası Sefer Ağa.
He.
Benim dedemin babası.
O da Hantuşetli.
E, e, babanın babası.
Hmm.
Babamın babası. Hantuşet tabii. Öyle bir rahat
Siz Gürcüce bilir misiniz?
Ha?
Gürcüce bilir misiniz? Gürcü dilini. Hiç Gürcü dilini konuşuyor muydunuz önceden?
Yok.
Hep Türkçe de.
Türkçe hiç alakadar olmazdılar birbirine.
He.
Hep babama sorardılar sözleri. Naişe gider beni. Baba yemeği var idi. O, o da Dercede'nin oğlu.
Hı.
İşte Dercede'nin de şey, kardeş.
Sen kaç yaşında namaza başladın?
Yedi yaşında.
Yedi yaşında halen kılıyorsun. Allah kabul etsin.
Kılıyordum da işte bir güne gittik geldik harap oldu.
Bursa işte kendini toparla, yemeklerini ye ki.
Beni yolda ettik.
Olsun.
Yol harap etti beni.
Gözlerinle kılabilirsin.
Gözlerimle kılıyorum, ellerimle kılıyorum.
He.
Da
Ellerinle, gözlerinle.
Allah'ıma hamdolsun da.
Orada teyemmüm alabilirsin. Duvara eline çal teyemmüm.
Teminine kıldım epey zamanda.
He, şimdi de kılabilirsin.
Yok. Halım yok.
Sağlığın yerine gelsin, sonra yine başla.
Halım yerine gelse bir dakika durmayacağım. Kalkıyorum ki besmele çekeyim, duvara el vurayım.
İşte sa-
Alır mı olmayacak mı? Ağırlık çöküyor bana.
sen niyetini ettikten sonra Allah kabul ederse.